Şunları alsınlar. Kafa geldi canım. Engellilerimize yönelik olarak belediyemizin ilk defa ciddi bir hizmetini planlamaya başladık. Ve tabii ortaya çıkarmış olduğumuz bu yapıyla da, bu müesseseyle de doğrusu belki metrekare itibariyle, büyüklük itibariyle öyle ifade edemem ama dizayn ediliş biçimi itibariyle tasarımından içindeki mobilyasına, tefrişatına kadar şehirdeki mevcut okullarla mukayese edilmeyecek derecede güzel bir mekan ortaya çıkmış oldu. Farklı bir tesis, müessese ortaya çıkmış oldu. Evindeki engelli çocuğuna baktığı için, engelli büyüğüne baktığı için yahut da maaş ödeyen, ona evdeki o bakıcılık görevinde yürüten aile ferdine maaş ödeyen bir devleti görüyorsunuz. Veya çocukları evinden alıp rehabilitasyon merkezlerine götüren ve oradan tekrar getiren müesseselere düzenli olarak ödemeler yapan devleti görüyorsunuz ki mesela sadece bu söylediğim en son işe Çorum'da 1010, yanlış hatırlamıyorsam, evet 1010 engellimiz katılıyor. 9 rehabilitasyon merkezinde ve devlet bunlar için her ay 425 milyar lira ödeme yapıyor. Yani devletimizin yıllık ödemiş olduğu meblağ 6 trilyon lira civarında sadece bu rehabilitasyon merkezleri için Çorum'da. Giresun'dan sonra Türkiye'de engelli oranının en yüksek olduğu il Çorum şeklinde bir haber çıkmıştı. Bu haberi belki siz bir yerden almış olabilirsiniz. TÜİK de dahil olmak üzere söylüyorum. Türkiye'deki Çorum'daki engelli sayısıyla ilgili sağlıklı bir veri tabanı oluşturulabilmiş değil. Bakın, TÜİK de dahil olmak üzere sağlıklı bir veri tabanı oluşturulmuş değil şu anda. Dolayısıyla en fazla ikinci engelli barındıran oran itibariyle kent Çorum'dur ifadesi doğru bir ifade değil. Şu anda Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün elindeki verilere göre 16.203 Engelli hemşerimiz var. Çorum merkezde 2500 civarında. Bu toplamda 16.203'ü genel nüfusun içerisinde, Çorum'un genel nüfusu içerisinde değerlendirdiğinizde %7'ye tekabül eder. Ailelerin eğitim seviyeleri yükseldikçe ailedeki engelli oranı ya da o toplumdaki engelli oranı eğitim seviyesine göre düşüyor. Yani birbiriyle ters orantı içerisinde bir tespit var. Aynı şekilde refah seviyesi yükseldikçe, geliri yükseldikçe toplumun o toplumdaki engellilik oranı düşüyor. Aynı şekilde kentlilik oranı yükseldikçe, şehir yaşamı başka bir ifadeyle arttıkça oradaki engellilik oranı da düşüyor ki. İçinin tefrişatıyla beraber 1 milyon 500 bin TL bedelle yapımını tamamladığımız bir müessese oldu burası. Ve inanıyorum ki örnek bir müessese oldu yine. Taban alanı 800 metrekaredir. Üst katıyla beraber 1200 metrekarelik bir alan. Akülü araç kullanabilir belgesiyle bize müracaat etmiş ama araç alamamış tek bir hemşerimiz dahi yoktur. Eğer unuttuğumuz, atladığımız birisi varsa buyursun gelsin, yarın onun aracını da teslim ederiz. Bu konuda da böyle bir eksiği gidermiş olduk. İnşallah güzel günlerde kullanmayı Allah bizlere nasip eder ve engelli sayımızın her geçen gün biraz daha azaldığı, insanların yaşam seviyesinin, yaşam kalitesinin biraz daha arttığı günlerde kullanmak nasip olur inşallah diye Allah'tan temenni ediyorum. Çini ve seramik çalışmalarının yapılacağı dersliğimiz, masalar hareketli diyebiliyorum. Doğru değil mi?
Şurada
Olur mu?
birkaç türlü şey, boya göre.
İnşallah bir hafta 15 gün sonra tamamen bittiğinde engelli çocuklarla beraber bir kez daha ziyaret edeceğiz. Hadi buyurun. Bale derslerini burada görecekler. Dans derslerini yine burada görecekler. Spor salonu gibi de, tam spor salonu demeyelim ona da, o tür şeyler için de yine burada belki çocuklar vakit geçirecekler, eğlenecekler, çalışacaklar. Diyelim dikiş nakış atölyesine dersiniz. Burada hem yeteneklerini geliştirmiş olacaklar hem de işte güzel vakit geçirmiş olacaklar. Aileleri bir parça rahatlamış olacak. Onların yükünü almış olacağız.